Sevgili dostlar, bugün Altı Çizili Satırlar'da gündemimizde Profesör Doktor Kemal Sayar'ın rehberliğinde efendim iyimserliği düşünüyoruz ve hayatımızda, kendi hayatlarımızda şöyle bir kontrol ederek, gözden geçirerek hayatımızda iyimser ve kötümser duygulardan, tutumlardan hangisini hakim yapıyoruz? Şimdi bunu düşünelim istiyoruz. İyimser bir tutuma sahip olan insanlarda belirgin olan özelliklerden bir tanesi bu kişilerin kendi duygusal ihtiyaçlarının daha fazla farkında olmaları ve hayatın getirdiği olumsuzluklara fazla takılmamaları. Bu kişiler dostlar olumsuzluklarla baş edebilecek duygusal becerilere daha fazla sahip. Her şeyden önce kendi sağlamlıklarına güveniyorlar ve bu bakış açısı onların bardağın boş tarafını değil dolu tarafını görmelerine yardımcı oluyor. Ve kötümserler olumsuz bir durumla karşılaştıklarında kendi iç dengelerini sürdürmekte zorlanıyorlar. Bu nedenle endişe, kaygı gibi olumsuz duygulanımlarda daha uzun süre kalıyorlar ve bu da onların giderek daha kötümser olmalarına sebep oluyor. Yaptığı iş beğenilmediği için amiri tarafından eleştirilen bir çalışanı düşündüğümüzde olumsuz durum ve duygulanım içerisinde bulunan çalışanın iki tane değerlendirme biçimi olabileceğini görürüz. Birinci değerlendirmede çalışan bu durumu sabit. Ben her zaman böyle eleştirilmeye mahkumum, toptancı. Herkes beni eleştiriyor ve içsel, hiçbir şeyi doğru yapamıyorum gibi sebeplere atfedebilir. İkinci değerlendirmede bu durumu değişebilen, olaya özgü bir olumsuzluk ve dışsal sebeplerden kaynaklanan bir hadise olarak görebilir. Bu değerlendirmede kişi kendisini sürekli hata yapan, beceriksiz ve eleştirilmeye mahkum biri olarak görmez, herkesin zaman zaman hataları olabileceğini, hatanın tek sebebinin kendisi olmadığını, dışsal faktörlerin de etkili olduğunu ve bundan sonraki durumlarda daha başarılı olabileceğini, dolayısıyla da eleştirilmeye mahkum olmadığını düşünür. İyimser değerlendirme biçimi biraz yanılsama içeriyor gibi gözükse de dostlar, bizi sürücü koltuğuna oturtması ve hayatımız üzerinde bir etkimiz olabileceği inancını geliştirmesi açısından çok önemlidir.
Şimdi önemli bir soru. Bu soruyu da yine bir müzik arasıyla biraz sonra sizi dinlendirerek düşüneceğiz ama iyimserlik ve kötümser tutumları nasıl kazanıyor ve geliştiriyoruz düşünmeye değmez mi dostlar? Bu düşünce ve değerlendirme biçimlerini nasıl kazanıyoruz ve geliştiriyoruz? Ve bu sorunun cevabını efendim, yaşamın ilk yıllarına ve bu yıllarda bebekle kendisine bakım veren kişi arasındaki ilişkiye kadar uzandırmak mümkün.
Canı baştan geçmişiz biz Şah Hüseyin'in aşkına, vay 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 vay. Canı baştan geçmişiz biz Şah Hüseyin'in aşkına, vay vay. Kerbela'yı deşti gamda can verenler aşkına, vay vay. Kerbela'yı deşti gamda can verenler aşkına, vay vay. Şah Hüseyin'im, Şah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, vah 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 vah. Şah Hüseyin'im, Şah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, vah. Kerbela'da su su diye ser verenler aşkına, vay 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 vay. Kerbela'da su su diye ser verenler aşkına, vay vay. Gözyaşımı sebil ettim on iki imam aşkına, vay vay. Gözyaşımı sebil ettim on iki imam aşkına, Vay vay. Şah Hüseyin'im, Şah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, vah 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 vah. Şah Hüseyin'im, Şah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, vah.
Efendim, altı çizili satırlarda bugün gündemimizde iyimserlik gibi çok önemli bir konu var. Profesör Doktor Kemal Sayar bize rehberlik ediyor bir uzman olarak dedik ve özellikle iyimser ve kötümser tutumları nasıl kazanıyoruz ve geliştiriyoruz sorusuna kişinin özellikle ta çocukluğuna kadar uzanmak mümkün dedik ve bu soru çerçevesinde inşallah düşüneceğiz ve konumuza noktayı koyacağız. Şimdi ayrıntılarını sizin dünyanıza, sizin iyi güzel dünyanıza havale edeceğiz. Dedik ya dostlar, ve iyimser ve kötümser tutumları nasıl kazanıyoruz ve geliştiriyoruz derken bu sorunun cevabı yaşamın ilk yıllarına, bu yıllarda bebekle kendisine bakım veren kişi arasındaki ilişkiye kadar uzar dedik. Bu dönemde çocuğun kendisi ve çevresiyle ilgili ilk temel fikir ve duyguları oluşuyor malumunuz. Çocuk bu dönemde hem içsel heyecanlarını hem de dış dünyadan gelen uyaranları kontrol etmekte zorlanıyor ve kendisine bakım veren kişilerin yardımına ihtiyaç duyuyor. İşte ötekiyle kurulan bu ilişkiden itibaren çocuk hem kendisine hem de ötekine dair içsel resimler oluşturmaya başlıyor. Pek çok olumlu duygunun yanında olumsuz duyguları da yaşayan çocuk eğer bu duyguları idare etmeyi ve bunların içinde kaybolmamayı öğrenemezse kendisine ve ötekine dair içsel resimlerde öfke, endişe, üzüntü gibi olumsuz duygular hakim olacak. Bu da kişinin gelecekte ilişkilerle ilgili bir beklenti oluşturacak, diğer insanlarla kurduğu ilişkileri şekillendirecek ve rehberlik edecek. Yapılan araştırmalarda erken dönemde oluşan bu içsel temsillerin yetişkinlikte de tutarlı kaldığını ve bizim öteki ötekine bağlanma, ilişki kurma biçimimizi belirlediğini gösteriyor. Sevgili dostlar, yaşamın erken döneminde kurulan ilişkilerde her şey yolunda gittiğinde kişi içsel bir kontrol hissediyor ve kendi duygu ve düşüncelerini rahatlıkla düzenleyebiliyor. Dolayısıyla olumsuz durumlarla karşılaştığında başkalarına ve onlarla olan ilişkilerine daha az ihtiyaç duyuyor. Bu durumda kişinin kendisine güveninin de daha fazla olduğu söylenebilir. Fakat yaşamın erken dönemlerinde öfke, endişe gibi olumsuz duygular hakim olmuşsa kişinin kendisine güveninde ve kendilik değerinde bu ögeler hakim olacaktır.
Yaşamın erken dönemlerinde olumsuz duyguların hafifletilmesi için anneye bağlı olmak normal ve kabul edilebilir bir durum. Problem yetişkinlikte de duygularını kontrol edebilmesi için ötekine ihtiyaç duyulduğunda başlıyor ve kişinin kendilik değerinin hala çevreden gelen geri bildirimlere bağlı olduğunu gösteriyor. Etrafımızda olup biteni kontrol edebildiğimiz ve yaşamımız üzerinde etki sahibi olabildiğimiz inancı sağlıklı bir yanılsama. Bu hali sürdürmenin en temel yolu daha iyimser olmak. Tersine dünyayı daha gerçekçi algılayan ve genelde daha endişeli ve depresif özellikler gösteren bireyler kontrole sahip oldukları duygusundan yoksundurlar ve yoğun bir umutsuzluk duygu, duyguları vardır. Burada iddia kendimizi düzenlemeye ilişkin bu kapasitenin çocukluk döneminde bize bakım veren önemli kişilerin etkili bir şekilde daha sonra duygularımızı nasıl hafifleteceğimizi belirlemeleriyle öğrenildiğidir. Bu süreç genel olarak hayatın ilk üç yılını kapsıyor. Bizim diğerleriyle olan ilişkilerimizin içine işleyerek kendimiz, öteki ve duygu durumumuz hakkındaki yapılanmalara temel oluşturuyor. Dolayısıyla içsel duygusal yaşantımız insanlardan ayrıştırılamaz nitelikte. Geçmişte sahip olduğumuz tüm duyguları bağladığımız insanlar vardır. Bağlı ve bu süreçte yetişkinlikte de devam edecek, benlik yapılanmamızı olumsuz etkileyebilecek duygularla baş başa bırakılmış olabileceğimiz gibi otonomiyi ve kendimizi düzenlemeyi kolaylaştırabilecek özellikler de kazanmış olabiliriz. İyimser insanlar kendilerini başkalarıyla daha az mukayese ederlermiş dostlar. Duygularını düzenlemede çözüm odaklı bir kapasite sayesinde içsel bir özerklik duygusuyla dünyadan gelen her bir zorlukla rahatlıkla yüzleşebilirler. Sadece kendimizi ne kadar iyi hissettiğimizin sınırlarını genişletmekle kalmaz, sahip olduğumuz diğer seçenekleri de kolaylıkla görebilir, gelecekte nasıl olacağımızı tahmin edebiliriz. Dünyanın karanlık ve kötücül bir resmi iyimserlik hissettiğimiz hislerimizi törpülüyor ve bizi eyleme geçmekten alıkoyabiliyor. Dünyayı bulduğumuzdan daha iyi bir yer olarak bırakmak için iyilik görmeye, iyilik yapmaya ve nihayet iyimserliğe gerçekten ihtiyacımız var. Efendim, altı çizili satırlar devam ediyor ve ekip arkadaşlarımızla birlikte programımızda şimdi yeni bir güzel köşeyi sizinle paylaşmak istiyoruz.
Yeni çıkanlar.
Sevgili dostlar, Refik Halit Karay'ın Memleket Yazıları Hep İstanbul ve yine Memleket Yazıları kırk yıl evvel kırk yıl sonra Anadolu'da iki cilt eser olarak İnkılap Yayınları'nda tekrar basıldı efendim. Tabii ki Refik Halit Karay bu konuda özellikle tatlı bir üslupla Türkçeyi güzel kullanarak yazan insanlar için de bilinen bir isim. iki bin on dört basım tarihi bakıyorum şöyle bir iki bin on dört ve Hep İstanbul, önce birinci kitaptan söz edelim. Memleket Yazıları bir, Hep İstanbul, Tuncay Birkan hazırlamış kitabı. Kitabın arka kapağında deniliyor ki, Memleket hikayelerinin unutulmaz yazarı Refik Halit Karay'ın bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında Tan, Akşam, Yeni İstanbul, Zafer gibi dönemin en çok ses getiren gazete ve dergilerinde yayımlanan eserleri Memleket Yazıları dizisinde yeniden hayat buluyor. Karay'ın muharrir kimliğinin ayrılmaz bir parçasını oluşturan gazeteci ve fıkracı yanı böylelikle on sekiz kitaplık bir diziyle okurlarına ulaşıyor ve Memleket Yazıları Türkiye tarihinin en hareketli döneminde bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz altmış beş memleketin geçirdiği siyasi, kültürel, kentsel dönüşümler konusunda Refik Halit'in neler düşündüğünü, Osmanlı geçmişini nasıl değerlendirdiği ve hatırladığı, tek parti iktidarı sırasında ve demokrasinin tesis edilmeye çalışıldığı yıllarda memleket gündemine nasıl baktığı daha iyi anlaşılacaktır. Evet efendim, ikinci kitabında, yani Anadolu'dan bahseden kırk yıl evvel kırk yıl sonra Anadolu'da kitabının da Memleket Yazıları ikincisinin e, aynı şekilde arka kapağında birincisinde İstanbul resmi var, ikincisinde Refik Halit'in kendi resmi yer alıyor arka kapakta. Ve birincisine, birinci kitaba Memleket Yazıları bire ön sözü Selim İleri yazmış dostlar. Bunu hatırlatmak lazım edebiyat severler açısından. İkincisine ön sözü Tanıl Bora yazmış.
Efendim Selim İleri diyor ki birinci kitaba, yani Refik Halit Karay Memleket Yazıları bire ön sözü yazarken İstanbul'u yaşayan Refik Halit yazısında cep telefonumu yabancı numaralara açmam diyor. Eş dost çeşit çeşit tehlikelerden söz ediyor. Dolandırıcılıklar, kandırmacalar, şu bu. Akşamüstü yine yabancı bir telefon numarası. Ne var ki diş hekiminin bir türlü kaydedemediğim ve ezberinde tutmaya çalıştığım numarası sandım. Açtım. Tuncay Birkan'la öyle tanıştım diyor ve İnkılap Kitabevi'nde Refik Halit Karay'ın İstanbul yazıları derlediğini söylüyor. Arkasından da yalnız İstanbul yazıları değil, gazetelerde, dergilerde kala kalmış birçok yazısı bir iki ciltlik hazırlanıyor. Bu iki ciltlik yazılar önce şaşırtıyor Selim İleri'yi, sonra Nilgün romancısının kroniklerinden, eşsiz denemelerinden oluşma eserleri var. Sözgelimi unutulmayacak Üç Nesil Üç Hayat var, Ago Paşa'nın hatıraları var, İlk Adım var, Ötekiler var. Ben hep Refik Halit Bey'in bütün yazılarını sonradan Atilla İlhan'ın yaptığı gibi kitaplaştırmış olduğunu sanıyordum diyor ve sonrasında üstelik bu kitaplarda birçok İstanbul yazısı karşıma çıkmıştı. Örnekse Boğaziçi olduğu gibi zamanın ötesine geçip Boğaziçi'nde ve İstanbul'da mimari yıkımlara yol açacak uğursuzlukları saptamış. Boğaziçi olduğu gibi yıllarca bir özel okulda ders metni olarak okutmuştum zaten diyor Selim İleri. Ve bir dil şöleni olduğu için tarihi bir kentin korunması uğruna müthiş endişesi. Bilmem hatırlayanı kaldı mı? Ve sonra Refik Halit'i anlatıyor efendim. Edebiyatta, edebiyatımızda hakkı en çok yenmiş yazarlar arasındadır diyor. Eserlerinden söz açanlar genelde bin dokuz yüz yirmi tarihli İstanbul'un Bir Yüzü romanıyla ondan bir yıl önce yayınlanmış memleket, memleket hikayeleri üzerinde durmakla yetinirler. İlk ismi İstanbul'un iç yüzü olan İstanbul'un Bir Yüzü, İstanbul'u o zamanki imparatorluk başkentini İkinci Abdülhamit döneminden Birinci Dünya Savaşı sonlarına kadar acı tatlı bir hava içinde ısırgan dille teşrih masasına yatırır. Vurgunculuğa açık toplumsal düzende paranın el değiştirmesi, gel geç, yalın kat ve bize özgü bir burjuvazi yaratması bu romanın satır aralarında okunabilir. Ve ilave ediyor, İstanbul'un bir yüzü günümüzde hak ettiği ilgiyi devşir, devşirirse eser okuyanlar çok şaşıracaklardır diyor ve teknik gelişmelerden söz ediyor İstanbul'la ilgili. Daha o zaman İstanbul'un romanını yazmaya tutkuluydu Refik Halit. Şimdi hep İstanbul adıyla bir araya getirilmiş yazılarından kavradığımız gibi Hande ise bir ömür boyunca bu kentte soluk aldığı ortaya çıkıyor.
Ve nasıl bir İstanbul tanıyor yazıyı burada noktalıyoruz. Ön sözünde ayrıntılarını size havale edeceğiz ama sevgili dostlar, Refik Halit'in kaleminden yakın geçmiş, aslında çok da uzak bir geçmiş değil. İstanbul, İstanbul'da hayat, insanlar ve farklı bir nazar, bakış açısıyla hep İstanbul ve arkasından da Anadolu yazıları, memleket yazıları kırk yıl evvel, kırk yıl sonra Anadolu'da okunabilir. Tekrar şöyle bir bakılabilir kitap, güzel bir kitap. İnkılap yayının, yayınlarının bu çalışmasını siz sevgili dostlarımıza haberdar ettik. İlginize, bilginize sunduk. Efendim, ekip arkadaşlarımızla birlikte bugünlük bu kadar diyoruz yavaş yavaş ve altı çizili satırlara vaktimiz var mı diye bakıyorum. Evet, bitirelim bugün o zaman bir tek söz söyleyelim, paylaşalım, arkasından Allah'a ısmarladık diyelim sevgili dostlar. Birbirinizle el sıkışın ki kalplerdeki kin gitsin, hediyeleşin ki birbirinizi sevesiniz ve aradaki dargınlıklar böylece kalksın. Bir hatırlatmaydı hepimiz için efendim. Hayırla inşallah, bir güzel hadis de aynı zamanda Efendimizin sözü tabii. Hayırla tekrar buluşma dileğiyle Allah'a ısmarladık diyoruz ve hoşça kalın.